Ya da karbonhidrat krizlerin var. Yemeklerden sonra aşırı uyku hali geliyor. Göbek çevresi yağlanman var. Dirençli kiloların var. Bir türlü kilo veremiyorsun. İştahını kontrol edemiyorsun. Açlığa tahammül edemiyorsun. Aç kaldığında gerginleşiyor, sinirleniyor, kendini kontrol edemiyorsun. Sabahları yorgun uyanıyorsun ve gün içerisinde kronik yorgunsun, sürekli halsizsin. Ne yapmamız gerekiyor biliyor musun? Tanı koymamız gerekiyor. Çünkü çoğunlukla bu bireylerde kan tahliline, kan şekerine bakılıyor, normal. Halbuki açlık insüline de bakılsa, HOMA değeri hesaplansa insülin direnci olduğu ortaya çıkacak ve böyle bir durumda hücresel boyutta başlayan insülin direncini düzeltip hücresel insülin duyarlılığını arttırarak tedavi ettiğimizde o zaman bu şikayetlerin hepsini göndermiş olacağız. Diyabete ilerleyen yolda U dönüşü yapmış olacağız. Kilo kontrolünü kolaylaştırmış olacağız. İnsülin direnci varlığında elbette yaşam tarzı önerilerinin beraberinde hücresel boyutta insülin duyarlılığını arttıracak inositol, krom, tarçın ekstresi, berberin gibi takviyeler de kullanabiliriz. Neler yaptığımızı açıklamalar kısmına da bırakıyorum ama önce tanı.